Afşin Kaymakamlığı, Afşin Sosyal Hizmet Merkezi ve Bolu Psikososyal Destek Ekibi tarafından hazırlanan Liseliler Arası Bilgi Yarışmamıza hepiniz hoş geldiniz. Güç cümlesinde altı çizili sözcük hangi anlamda kullanılmıştır? Grup Lotus on puan. Doğru cevabı alalım. Grup Bordo Bereliler doğru cevap. Ve dördüncü sorumuz geliyor arkadaşlar. Türkiye'nin ilk milli savaş uçağının adı nedir? Anka yüz kırk puanla kocaman bir alkış, tebrik ediyorum. Ve üçüncü grubumuz Ay Işığı yüz otuz puanla kocaman bir alkış istiyorum. Birinci olan grubumuz Lotus grubumuzun ödülünü vermek üzere sayın kaymakamlarımızı birinci gruba alabilir miyiz? Lotus grubumuza kocaman